Ah, ah, ha işte orada ve sepeti koruyan hiç kimse yok.
<laughs> Sana söylemiştim. Erkeklerden daha iyi korsan olur. Hadi şu defineyi ele geçirelim James.
Ah. Oh, oh, sanki ağırlaşmış. Ah.
Hadi kaldır. Kayığa geri dönelim.
Harika bir fikirdi Mandy.
Evet. Korsan pikniğini açtıkları zaman gözlerine inanamayacaklar Kaptan Sera. <laughs>
<laughs> Ah, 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 ah. Denize yalnız açılabileceğimizden emin misin Kaptan Norman?
Ah, evet, deniz sakin görünüyor.
Ah,
Bizi burada aramak kızların aklına gelmez. Gerçek korsanlar gibiyiz.
ah, ah. Biliyor musun, ben çok yoruldum.
Ben de öyle. Bu yüzden şimdi bir korsan gibi kestireceğim. Oh. Hmm.
Hemen evine git. Evet, e, marş marş.
Merhaba efendim. Yeni arkadaş mı edindiniz?
Hayır Sam, e, daha çok bir can sıkıntısı.
<laughs> Leon itfaiye merkezinin kedisi olduğunu sanıyor Sam.
<laughs> Buraya gel Leon. Hadi seni eve geri götürelim. Leon, hayır.
Radar sana zarar vermez. Oh, olamaz.
Ah, aferin sana Cridlington.
Leon'u oradan ben çıkarırım efendim. Hadi gel bakalım sevimli pisi pisi.
Onu çıkarmak için biraz yemeğe ihtiyacımız var efendim.
Ha, iyi düşündün Sam.
Aa, evet, balıklı bir şey gerek.
Kesinlikle.
Ama daha alışveriş yapmadım ki. Buzdolabım bomboş.
Ah.
Acaba balıklı bir şeyiniz var mı efendim?
Ah, şey, evet sanırım tek çare olarak geriye sandviçim kalıyor.
Ah, ah, ah. Artık bir şeyler yeme zamanı geldi. Ha, aa, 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 bunlar taş. Norman, uyan.
Ha, ne? Ne var?
Sepetin ağır olmasına hiç şaşırmadım. Çünkü o sinsiler içini taşla doldurmuş.
Ha, pikniği boş versene. Biz neredeyiz?
Aa. Aa, uyuyakaldığımız zaman karadan kilometrelerce öteye sürüklenmiş.
Ha, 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 evet, sonunda. Sakin ol Elvis. İşte o büyük an sonunda geldi evlat. Ha, Yengeç Birliği koyu mu? Gözlerime inanamıyorum.
Otobüs Yengeç Birliği koyundaki sahilde mahsur kalmış ve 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 deniz seviyesi hızla yükseliyor.
Tamam. Penny ile ben Jüpiter'i alırız. Tom'la iletişime geç ve bizimle orada buluşmasını söyle.
Bana güvenebilirsin Sam.
Aferin sana Elvis. İyi ki seni itfaiye merkezine şef yapmışız.
İtfaiye memuru Cridlington. İşte bunu sevdim.
Belki de yüzerek kıyıya çıkmalıyız.
Kesinlikle olmaz. Bu çok tehlikeli olur. Burada kalıp beklemeliyiz.
yüz seksen metre sonra sağa dönün. Ve...
Endişe etmeyin millet. Çok yakında sen burada olacaktır.
Oh, karnım.
Belki de deniz tutmuştur.
Oo, benim zavallı minik kelebeğim.
Ah, işte bu Tom Thomas. Sonunda yardım geldi.
Cevap ver Tom.
Merhaba Sam.
Vinci indirmeye başla. Otobüs neredeyse su altında kalmış. İçindeki herkesi havadan almamız gerekiyor.
Merak etme. Hemen çift kemeri indirmeye başlıyorum.
Peki Mandy, önce sen. Sakın korkma, tamam mı evlat?
Korkmak mı? Bu muhteşem olacak.
Tamamdır Tom. Hemen başlıyorum.
Harikaydı.
Ben diğerlerini kurtarmaya başlıyorum. Yakında herkes sağ salim karaya çıkmış olur.
Aferin sana Sam.
Oo. Harika. Manzara buradan harika. Ama, evet.
Pekala, bu da sonuncuydu Tom. İyi iş çıkardın.
Teşekkürler Sam. Anlaşıldı, tamam.
Oh. Yoldan çıkıyoruz.
Neler oluyor? Oh.
Hepiniz iyi misiniz?
Evet, galiba iyiyiz.
Evet, işte bu muhteşemdi.
Tıpkı televizyondaki gibiydi.
Ah.
Artık yola koyulabilir miyiz Trevor?
Çok üzgünüm Deniz. Ama çamura saplandık.
Saplandık mı?
Saplandık mı?
Bir hayvana çarpmamak için direksiyonu kırmam gerekti. Ve buradaki toprak gerçekten balçık gibi.
Oo, burada kaldık.
Sakin ol Deniz. Telefonla yardım isteyeceğim. Ah, oh. Ne yazık ki telefon çekmiyor.
Yani yardım çağıramayacak mıyız?
Oo, iyi ama şimdi ne yapacağız?
Trevor'ın az kalsın çarpacağı hayvan belki de o vahşi hayvanın ta kendisiydi.
Hiç komik değil Norman. Sakın korkma James. Birileri bizim dönmediğimizi fark edecektir.
O halde tam olarak acil durumla karşı karşıyayız diyemeyiz Bronwyn.
Özür dilerim Sam. Keşke Lion'ın durmadan böyle kaçıp gitmesini engellemenin bir yolu olsaydı.
Kedilerin birkaç günlüğüne kaçması pek de nadir bir şey değildir.
Her yere gitmiş olabilir. Dışarıda. Hem de tek başına.
Bak, Lion için gözümü dört açacağım. Eminim acıktığı zaman eve geri dönecektir.
Evet, evet doğru söylüyorsun Sam. Ah, açlıktan bahsetmişken ikizlerin akşam yemeğini hazırlasam iyi olacak. Ormana yaptıkları okul gezisinden dönmek üzeredirler.
İş, oh, işe yaramıyor. Eğer böyle devam edersem aküyü bitireceğim.
Ben eve gitmek istiyorum.
Peki ya kimse gelmezse? Hem de hiç. O zaman yemek olarak ne yiyeceğiz?
Oo, ben aç kalınca çok sinirli olurum.
Geriye yapacak tek bir şey kalıyor. Gidip buraya yardım çağırmam gerekecek. Hava daha fazla kararmadan.
Ama Trevor, oraya tek başına gidemezsin. Peki ya yolda kaybolursan?
Ya da vahşi hayvan seni yerse?
Ama doğaya hazırlık kitabımda asla yolda kalmış araçtan ayrılmayın yazıyor. Hep birlikte kalın ve birlikte yardım bekleyin.
Birinin bizi bulması saatler sürebilir Sarah. Ve ben çok acıktım.
Lion dönmedi. Sarah ile James de hala dönmedi. Herkes nereye kayboldu?
Oh, aa, sadece kuşmuş. <laughs> Oh. Merhaba. Merhaba. Kim var orada? Sakın korkma Trevor. Ha. Oh. Ah, oh. Çamura saplandım. Ah, bataklıkta mahsur kaldım. İmdat! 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 Ah, imdat!
Oo, olamaz. Norman Price'ın kuzeni Pontypandy Dağı'nda kaybolmuş.
Ha? Hasta beklemek zorunda.
Dağda kaybolmuş bir çocuk var. Norman Price nereye gittiğini biliyormuş. Önce süpermarkete uğrayıp Norman'ı alın Sam.
Çizdiğim harita Derek'i bu yoldan götürmüş olmalı.
Derek buralarda bir yerlerde olmalı.
Sireni kapatsak daha iyi olacak. Böylece belki sesini duyabiliriz.
İmdat! İmdat! İmdat!
Ah, dinleyin. Galiba Derek'in sesini duydum.
Yardım edin! İmdat! İmdat!
Sakın kıpırdama Derek. İtfaiyeci Sam seni kurtarmaya geldi.
Uçurum sağlam görünmüyor. Çocuğu elimizden geldiğince çabuk kurtarmamız gerek. Tıpkı anahtarı çıkardığımız gibi Elvis. Sadece bu kez kancayı ben tutacağım. Pekala Elvis, vinci sen kontrol et. Ve Penny, sen de ona yol göstereceksin.
Tamam itfaiyeci Sam. Pekala, yavaş ol Elvis. Neredeyse vardı. Aa, şimdi dur. Mükemmel.
Pekala, bana tutun Derek. Birazdan ikimiz de yukarıda olacağız.
Ah, ah, teşekkür ederim.
Sam deriye ulaştı Elvis. Şimdi yukarı çıkarmaya başla. Yavaş ol.
İşte geldik. Hiç sorun yaşamadık. Norman, senin Derek'e söylemen gereken bir şey yok mu?
Özür dilerim Derek. Çiçeklerle ilgili hikayeyi ben uydurdum ve harita çizerek seni kandırdım. Sadece annemin tek şirininin ben olduğumu düşünmesini istemiştim. Senin değil.
Önemli değil. Seni anlıyorum. Aslına bakarsan bu çok eğlenceliydi.
Demek beni affediyorsun. Aa! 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 Harika. Demek şaka oyuncağın var.
Hadi.
Merak etme Lion. Çok yakında kapıyı açıp seni kurtaracağız. Yardım yola çıktı bile.
No, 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 no. Merak etme Mike. Senin için anahtarlarını ben halledebilirim. Söyler misin hangi mazgala düşürmüştün?
Oh, e, şuradakine, evet.
Ha, bu tam mıknatısıma göre bir iş zaten. Şimdi bütün yapmam gereken mıknatısı anahtarlarına doğru yavaşça yaklaştırmak. Ve mıknatısa yapışacaklar, evet.
Oh, harikaydın itfaiyeci James.
Merhaba Mike. Telsizden anahtarlarını kanalizasyona düşürdüğünü duydum.
Sorun kalmadı Sam. İtfaiyeci James çoktan anahtarlarımı oradan çıkarttı.
Tebrikler itfaiyeci James. Gerçekten akıllıca bir hareket.
Teşekkür ederim Sam. Bir gün ben de gerçek bir itfaiyeci olmak istiyorum. Tıpkı senin gibi.
Olacağından eminim James.
Ve Mike'ın anahtarlarını kurtardım. Sonra da sen bana itfaiyeci James diye seslendi. Sanki gerçek bir itfaiyeci gibiydim Sarah. Vay canına, gerçekten mi? Evet, bu yüzden yardım edebileceğim başka bir acil durum olma ihtimaline karşı her zaman tetikte olmalıyım.
Eh, pekala, hepsi bu kadar.
Bu yıl için yangın musluğu kontrolü işini de tamamlamış olduk.
Merkezden Jüpiter'e. Cridlington, beni duyuyor musun?
Oh, yine telsizle konuşacağım. Alo, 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 alo. İtfaiye memuru Steele, orada mısınız efendim? Beni duyabildiğini sanmıyorum.
Evet Elvis, çünkü konuşacağın zaman buradaki düğmeye basman gerekiyor. Konuşman bittiği zaman da düğmeyi bırakmalısın.
Oo, anlaşıldı Sam.
Hibbert sokağında, tekrar ediyorum, Hibbert sokağında Norman Price bir ağaçta mahsur kalmış.
Oh, sen de duydun mu Sarah? Norman'ı kurtarabileceğimden eminim. Aa, ben emin değilim. Bu oldukça tehlikeliye benziyor James. Ah, itfaiyeci James için değil ama. Önce babamın merdivenini almam gerekiyor.
Heyecan sona erdi. Artık işe dönmeliyim.
Evet. Ben de küçük işlerimi halletmek için yola koyulsam iyi olur.
İmdat! Burada kaldım!
Norman!
Ah, birinin başı daha dertte.
İmdat! Anne! Ayaklarımı bir türlü oynatamıyorum.
Oo, olamaz. Şu yaptığına bir bakar mısın Norman?
Çabuk kuruyan çimentoya saplanmış. Kuruması yalnızca birkaç dakika alır.
Merak etme Norman. Seni oradan kurtaracağım.
Norman Price. Söyler misin ben seninle nasıl başa çıkacağım?
Özür dilerim anne.
Aa, tek istediğim bir parça huzur ve sessizlik.
Bu ses yangın alarmına benziyor. Sanırım bu ses de spreyden geldi.
Ay! Dükkana mı itfaiye merkezine haber vereyim?
Dallas, dur. Asla yanan bir binaya girmeye çalışmamalısın.
Merak etme Sam. Ben eve gidip oradan telefon edebilirim.
Benim merkeze geri dönüp yardım çağırmam çok daha hızlı olacaktır.
Acele etsem.
Merhaba itfaiyeci Sam. Ben de sana...
Affedersin James, acil bir durum var. Kaykayını birazdan getiririm.
Vay canına.
Oh, ama bir türlü anlamıyorum. E, oysa bugün işten başımızı kaldıramayacağımızı sandım. Ya sen, bu bir itfaiyecinin izin gününü geçirmek için pek de iyi bir yol sayılmaz.
Açıklamaya vakit yok efendim. Dillis'ın süpermarketinde bir yangın çıktı.
Yangın mı çıktı?
Aha, sonunda harekete geçiyoruz.
Bekleyin, bir dakika. Ama zili çalmadım. Ah, hep bunlardan birine binmek istemişimdir. <laughs>
Oo, neyse ki geri döndün Sam.
Vay canına. Şu dumana bir baksanıza çocuklar.
Tıpkı yaz çayırları gibi kokuyor.
Elvis, hemen elektriği kapat. Bütün yangınların bu kadar güzel kokmaması çok yazık değil mi Penny?
Sandviç Norman.
Ha, şey, önce etrafı gezmek istiyorum.
Ama sandviçini yemezsen büyüyüp güçlü bir adam olamazsın ki.
Hayır anne, ben etrafı şimdi gezmek istiyorum.
Şu Norman yok mu? Nasıl da sabırsız. Al bakalım Trevor. Yengeç ezmesi.
Aslında Dilys ben nasıl hayır diyebilirim ki?
Hmm, tek yapmam gereken şey aşağı inmek ve bozuk paraları almak. Ve sonra da merhaba Kaykay. Oh, güzel. Demek kuruymuş. Çok da derin değil. Em, eh, ı, Biraz zor olacak. Aa, ah, ı, au, au! Aa, İmdat! Anne! Anne!
Endişe etme Elvis. Bir şekilde düşe kalka öğreneceksin artık.
Aa,
Oh, ah, affedersin, yanlış bir kelime kullandım. Aa, rahatlamanı sağlayacak bir şeyler düşünsen ya. Çok sevdiğin bir şey mesela.
E, şarkı söylemek, e, şar- şarkı söylemeyi severim.
Aa, evet, bak onu unutmuşum.
Şu an duruyorum burada, bakıyorum aşağıya. Sıkı tutacağım şapkamı, olur da düşersem... E, e, hayır.
Evet, bence bu işe yaramıştır.
Bir tane daha versem.
Oh, ben şey, Norman nerede kaldı böyle? Umarım bir şey yoktur.
Aa, kesin saklanıyordur. Küçük oyunlarından biri işte. Onu bulmamızı istiyor. Norman! Norman Price!
Uzakta olamaz. Dilek dilemek ister misin?
Ha, öyle mi? <laughs> Pekala. Hadi bakalım.
Ee, ne diledin peki?
Oh, ne dilediğimi söyleyemem ki Dilys. O zaman dileğim gerçekleşmez.
Aa, hadi ama.
<laughs> Şey, e, olmaz.
Ama söylemeni istiyorum.
Of, ne dilediğini söyle de beni kurtarın artık buradan.
Ah, ah, olamaz. Konuştu. Dilek kuyusu konuştu.
Konuşan benim anne. Mahsur kaldım.
Norman.
Ha, İtfaiye eri Sam'i arayayım.